Arkadaşlar selamlar. Şu an saat iki yirmi altı geçiyor. Bildiğiniz üzere dünkü videoyu ikide çekmiştim. Şimdi iki yirmi altıda çekiyorum. Aynı gün, aynı saat dilimi içinde. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz üzere kötü yorumları okuyorum videosu çekiyorum. Biliyorum ki bu videodan sonra birçok mal arkadaş, mal kendisini çok zeki sanan ama aslında geri zekalı olan kişiler bir sürü kötü yorum atacak. Bunu biliyorum. Bu riski göze alıp prim yapıyorum. <laughs> Evet, bu arada gördüğünüz üzere kapanmaya karar verdim. Kapalıyım şu an. Neyse açılalım hadi. Oh yeah.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi tekrardan bir giriş yapayım dedim. Söylemeyi unuttum çünkü. C S'de item, güzel itemleriniz yoksa abi, şuradaki C S videomu izleyerek güzel itemler kasabilirsiniz. Arkadaşlar güzel itemleriniz olabilir. Bu arada kötü yorum videosu bir daha çekmeyeceğim. Sizlerin attığı komik fotoğraflara baktığım videoları izlemek için şurada zaten sıralanmıştır. O i butonuna basıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında Instagram'ın falan açıklama kısmında şey yapabilirsiniz. Hatta bakın şurada, bakın şöyle çıktı, tamam. Şu anda çıktı. Takip edebilirsiniz. Takip edenlere şimdiden eyvallah abi. Ee, yaklaşık otuz küsür kişiyiz. Çok teşekkür ederim. Adamsınız. Teker teker adamsınız ya. Neyse. Evet. Evet. Videoya başlayabiliriz abi. Evet arkadaşlar. Ne yaparsanız ki bu tür insanlar bitmiyor. Kötü yorum atanlar bitmiyor. Ya gerektiği kadar takmamaya çalışıyorum ama abi bu ne ya? <clears throat> Sesim gitti. Evet. İlk yorum. Tabi sendekinden zenci de yok. Zencininki iki C M değil çünkü. Kardeşim. Annen seni çok feci kandırmış. O iki santim değildi. Bu arada annen sana niye bunları anlatıyor ki? Programla falan uğraşmak yok. Hadi eyvallah. Evet. Luigi Datome yapmış. Sen kimsin mal aptal gerizekalı ağız <laughs> ağızsız mal aktal Enes api bir numaya <laughs> Taşak ablayla bir şey yapamazsıyız. Aptayyar onu <laughs> onu Enes abi <laughs> Kardeşim bize ne? Kim ne yapıyor? Kim ne yapıyorsa yapsın da. Teşekkür ederim yorumun için. <laughs> Abi bu ne? Evet. Kutsal Kılıç çok güzel bir yorum yapmış abi. Senin gibiler yüzünden Minecraft'ta bir villa yaptım. İki araba, bir motor, bir de jet yaptım. Ama sev olamadım. Sizin gibiler yüzünden. Ama dislike atmayacağım. Teşekkür ederim dislike atmadığın için de biz ne yaptık? Bir dakika şu saçı şuradan bir çıkarayım. Biz ne yaptık ki sana ya? Biz ne yaptım? Ne yaptım? Bana bir açıklasanıza ya. Şimdi abi bu ne? <laughs> Abi bu iltifat mı oluyor? <laughs> Güldürdün beni evlat. Galiba bu bir iltifat. <laughs> Ya al, al işte bir tane daha. Al bir tane daha. Al birini vur ötekini. Abi bu ne ya? Bana bir mesaj mı vermeye çalışıyorsunuz ya? Ya da siz çok mu terbiyesizsiniz? Ayıp günah ya. Ya da kardeşim Erdem. Erdem beni dinle. Bu işi Enes'in yapacağını sanmıyorum. Ama eğer eee, eğer bu sondaki işi, bak son iki kelimelik işi yapacak birini arıyorsan şu anda çok yanlış yerdesin kardeşim. Git Johnny abiye başvur. Ee, git Johnny abiye başvur abi. Aynen. Johnny abiye başvur. O kesinlikle bu işlerin ehlidir. Şimdi arkadaşlar Atalay. Ama bir dakika lan, bu kötü yorum falan değil. O izlemeden bir dislike atan o çocuğu kim? Bipeceğim anasını, gelsin bakalım. Kardeşim bul, birlikte halledelim bu işi ya. Pardon, öyle demek istemedim de. Abi haklı. Evet, kötü yorum videosunu aldım yanlışlıkla ama adamsın, sonuna kadar haklısın. İzlemeden dislike atmayın. Lanet olsunlar. Evet, bir sonraki yorum.
Buğra kardeşim ne yapıyorsun? Osas ne yapıyorsun Osas? Abi seni çok seviyorum. Ağzıma sıç beni. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Ayıp değil mi ya? Kardeşim Instagram'dan ekle, hallederim bu işi. Numaranı ver oradan hallederiz. Sıkıntı yok bende. <laughs> Abi bir insan neden böyle bir şey yazar ki? Evet arkadaşlar. Abi de kız. Oğlum bir kız bunu yazıyorsa erkekleri düşünemiyorum ya. Zehra Naz. Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? İçimden sebepsizce Enes Batur bip beni patur putur diyorum. Niye benim videomu yazdınız ki? Ha doğru, Enes Batur üstünden prim yapmışım değil mi? Doğru, unutmuşum da. Şimdi eğer bunu bir kız diyorsa abi, bütün erkekler yakında Enes Batur'a hallenecek, haberiniz olsun. Ya bu yorumlar gerçek ya. Abi lanet olsun. Ya demit ya, demit ya. Evet, ha buna bakmıştık. Evet arkadaşlar. Kötü yorumların burada sonuna geldik. Ama abi çok psycho bir yorum buldum. <laughs> Bu ne ya? Kral Necati. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kardeşim bu yorumları çıkartmak istedim. Bak şuradan şöyle çıkmıştır şimdi. Bozluğa soda... Bozluğa ne lan? Buzluğa soda koydum. Bir saat sonra haber ver demiş kardeşimiz. Ben iki saat sonra gülmüşüm abi. Bir saat önce gülmüşüm yani. O da gülmüş. Bakın bak, olay burada bitmiyor. Buzluğa soda koymuş kardeşimiz. Birisinden bildirim olarak haber istemiş. <laughs> üç saat sonra Doğukan kardeşimiz demiş ki burası senin soda. <laughs> Gitti bak. Bu arada sodanın sonunu hepimiz merak ediyoruz kardeşim Necati. Yorum olarak lütfen sodanın son halini yaz. Sabitleyeceğim bu videoya. Eğer bu videoyu izlemezsen canın cehenneme ama. Lanet olsun. Evet arkadaşlar, video şu anda on dakikayı geçmedi. O yüzden biraz mal mal konuşmam gerekiyor. Çünkü bir YouTuber olarak para kazanmalıyım. Şu boş bardağı da şöyle içiyormuş gibi yapayım da cool gözükeyim. Evet, şu an yarım dakika sonra on dakikayı geçiyoruz. Lanet olsun. Bir dakika, ben şimdi cool adam gibi videoyu bitireyim deyip de dolanıp geleyim hemen. Süre geçsin, anladınız mı? Evet. Şapka. Ha, maske, maske arıyorum, lanet olsun. Maske ağzımda zaten. Çok zeki. Evet.
Evet arkadaşlar. üç, iki, bir. Yaşasın, on dakikaya geçti. Yaşasın. Artık YouTube'dan milyonlarca dolar kazanacağım. Lanet olsun arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like'a basın. Beğenmediyseniz yine like'a basın. Biliyorum bu videodan sonra bir sürü dislike yiyeceğim. Aman kötü yorum yiyeceğim. Atanlar olursa abi direkt kanaldan engelleyeceğim. Çok zeki. Lanet olsun. Evet arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmındaki bütün linklerden beni ulaşabilirsiniz bana. Hatta bir Clash Royale'de işte Facebook'tan eklerseniz belki Clash'ta maç atabiliriz. Bugün beş kişiyle falan maç yaptım. Sizlerle maç yaptım abi. Hem de ben attım ya. Bak siz atmadınız. Ben sizi davet ettim. Ben yaptım bak ben. O kadar içimden geldi, davet ettim. yüzde üç şarjım vardı. Hatta bir arkadaşla maçımız yarıda kaldı. Onun için de kusura bakma artık. Yani şarjım bitti, ne yapayım. Yani öyle oldu. Yorumlarınızın hepsi benim için değerli. O yüzden yorum yapın. Benim de alkışlıyorum bu arada. Yanlış yapmayın. Yorumlarınız değerli. Güzel yorum yapın abi. Ayrıca abi videoları izleyin. İ butonunda hepsi. İ butonuna tıklayın abi. Bakın şuradan şöyle çıktı şimdi bir süre. Teker teker izleyebilirseniz tekrar teşekkür ederim. Ha bu arada bir dakika bir dakika. Şu videoyu izlediniz mi bak şu. İ butonunun en üstündeki videoyu izlediniz mi? Eğer izlemediyseniz arkadaşlar o videoyu izleyebilirsiniz. Eğer izlediyseniz abi bir daha izleyin lan. Bir daha izleyin lan. İzlemeyen hadi hadi izlediyseniz adamsınız lan, bir şey demiyorum. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, bir dakika. Boş bardaktan bir daha şöyle yapayım da. Boş demiyorum. Aynen boş boş. Evet. Bir daha böyle yapayım da abi cool gözüküyorum ya. Cool gözükeceğim. Anlayabiliyor musun ya? Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kafamla mı kapatsam videoyu? Yok, çok iğrenç olur lan öyle. Çok iğrenç olur. Bak şu kamerayı kapatacak, şu da durduracak. Anladınız mı? Oo.